Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hem bir taktik hem de bir uygulamayı tanıtmış olacağım. Auto Clicker diye bir uygulama var. Yani, e, sandık açarken size kolaylık yapacak, e, bir uygulama. Mesela çoğu YouTuber'da görmüşsünüzdür. Hani sürekli eşyaların üzerine basarlar. Hani bir şey çıksın diye. Biz onun hızlı bir şekilde yap-, yapmaya çalışacağız. Onu yapmak için de bir tane uygulama var. O uygulamayı kullanacağım. Şu anda ekranda gezdirmiş oldum. Bu uygulamayı kullanacağım. Ee, bu uygulamanın şeyini de videonun sonunda göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Şimdilik, e, normal premium sandığımı alayım. Parçacığımı. Şimdi bunu bir alalım. Envantere gelelim. üç tane klasik vardı galiba. Bir tane premium var. Aynen. Şu an yükleme hatası. Tamam. Geldi. Evet. üç tane ondan açacağız. Bir tane daha bu malzeme sandığından olsaydı güzel olurdu. Bakınacağım biraz. Önerilenlerde var mı? Yok ha. Şuraya gelseydim keşke. Şimdilik ilk önce bunun nasıl bir şey olduğunu gösterelim. Artı tuşuna bastığınız arkadaşlar böyle bir sayı çıkıyor. Bu sayıyı diyelim ki bir tanesinin üstüne koyalım. Sonra bir tane de ekledik. Bu çoklu, bir de bunun teklisi var. Tek bir tane koyuyor. Mesela ikiyi buraya koyduk. üçü geldim buna koydum. dördü buna koydum. beşi buraya koydum. altı şurada. yedi de burada olsun. Bu size arkadaşlar ee, parmak gibi. Tamam diyelim. Uyarı verdi. yüz milisaniyede bir yapacak herhalde. Burada start butonu var en üstte. Ona bastığımızda otomatik olarak yapmaya çalışıyor. Videoya geçtiği için kapattım onu.
Şu an çıldırdı. Bir dakika durdurdum. Şunu iptal etmem lazım. Eksi, eksi. Şöyle yapalım ya. Hı, şunu da şuna geçir. Tamam diyelim. Yine yaptım. Aynen. Şimdi biraz daha iyi oldu. Bu böyle gezinirken hızlı bir şekilde ben basacağım. Bakalım ne verecek. Durdurdum bir yandan da. Çünkü sıkıntı yaratmasın. Pantolon verdi. Şimdi e, aynı şekilde klasik sandığımızı yapacağız. Klasik sandıkta ben ayarlayacağım. Diyelim ki silahlara gelsin şöyle. Ama şöyle bir dakika. Şu üçü buraya alalım. beşi buraya alalım. Hepsi silahların üzerinde olsun. Bunu da tamamladım. Ee, start vereceğim. Şu an kastırıyor. Kastım biraz. Evet. Kendine geldikten sonra sırasıyla yapmaya başladı. Birazcık yapsın. Bastım. Durdurdum kaydını. Geç dedim. Bir daha başlattım. Bastım. Buz diyarı çıkarsa efsane bir şey olur. Abi buz diyarı çıksın. Bir. Yavaş yavaş ilk önce kodluyor. Ondan sonra seri şekilde yaparken atıyoruz. Ha, hadi buz diyarı ya. Abi böyle şanssızlık olmaz ya. Uygulama böyle arkadaşlar. Siz yani iki saat böyle böyle basmaktansa, yani şöyle şöyle iki saat böyle basmaktansa hepsine birlikte basıyor ve sırasıyla basıyor. Ee, belki işinize yarar, belki çıkartırken rahatça çıkartabilirsiniz. Ben bir şey çıkartamadım bugün. Şansa bağlı. Bir tane pantolon çıktı. Ee, silmek için de zaten eksi tuşları var. Eksi tuşa bastıkça sayılar sırasıyla silinir. Artıya bastıkça sırasıyla üst üste konur. Ee, startı da var zaten. Ben size o uygulamayı göstereyim şimdi arkadaşlar. Hemen oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar Auto Cleaner'a geldim. Auto Clicker'da mesela e, tek hedef var. Dediğim gibi bu bir tane nokta oluyor. Bunu gidiyorsunuz yerleştiriyorsunuz. Sadece ona basıyor. Bir de çoklu var. Çoklu hedef modu. Ona basarsanız da bu artı eksiler çıkıyor. İstediğiniz sayıyı koyuyorsunuz böyle istediğiniz yere ve start'a bastığınız zaman da otomatik olarak sırasına göre etkin hale geliyor. Sanki bir e, parmakla basıyormuş gibi etki veriyor.
Belki beğenirsiniz. Görüntüsü de auto clicker'ım böyle parmak şeklinde. Direkt zaten auto clicker diye Google Play'e yazarsanız çıkacaktır arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.